Kenara gelen oyuncu Aziz Eren Balaban yerini Yasir'e bıraktı. Yiğit. Yasir. Güzel döndü Yasir. Şık hareket Yasir. Yere offside yok, Fenerbahçe tehlikeli geliyor. Ceza sahasında Yasir iki kişinin arasına girdi. Bir çalım daha attı. Çaprazdan vurdu. Kaleciden. Kaleciden korner. Mi Emirhan çevirdi. Penaltı noktasına doğru geldi top. Yasir kontrol döndü. Vuruşunu yaptı kaleci. İkinci pozisyon aldı. Şimdi araya girme çabası. Top yine Fenerbahçe'de. Yasir topu aldı. Yasir soldaki boşluğa doğru iyi top. Ceza sahasına girme çabası. Sol taraftaki boşluk. Yiğit karşı karşıya. Yiğit vurdu. Çarptı, top direkten döndü. Savunma. Yine Yasir pozisyonun içinde. Yasir topu aldı yine. Yasir. Yasir'in pası. Ceza sahası. Sağ çapraz. Emirhan vurdu kaleci. İkinci anda yine kaleci. Arka arkaya. Emirhan aldı topu. Emirhan'ın pası Yasir'e. Yasir. Yasir çekti topu Yasir. Sağ ayağını aldı. Şut açısı var. Yasir sert vurdu. Kaleci ikinci pozisyon. Baskıyla topu kazandı Fenerbahçe. Yasir topu aldı. Yasir içeride Görkem var. Ona doğru Görkem ceza sahasında. Görkem dokunamadı istedi. Yasir. Yasir topu pası çok iyi yere. Veysel sol çaprazda. İki kişi var karşısında. Yasir gitti. Ceza sahasına girdi. Yasir plase yaptı. Kalecide kaldı top. Gerçek.